Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bunu boyayacaktık ama ben yanlışlıkla birazcık yaptım. Göstereyim. <laughs> Böyle oldu. Evet. Şimdi ben bir tanecik bir kuş çizeceğim. Evet. İki tane aslında kuşumuz olacak. Aslında bir tanecik de çizmedim. Bakın. Size gösteriyorum. Bakın şu şekilde ne kadar güzel oldu. Evet. Hemen şöyle. Hemen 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 hemen. Hop, olsun bizim videomuz diyeceğim ama çok kısa olacak. Evet, şurada bir şey varmış, onu boyuyorum. Fark eder misiniz bilmiyorum. Evet, hemen ben şöyle göstereyim. Bakın şurasını boyadım. Böyle. İşte bu da şu şekilde. Yani siz de böyle tahtadan şeyleri boyayabilirsiniz. Yani oyuncak gösteriyorum da bunu yaptık bugün de. Ve görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı veya like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Bay bay.